Waqar'a mı Ünsiyet Talaq'a mı? Gün'ün Anlam ve Münasebet'i Nedeni'yle denir ya. Lat, Menat ve Uzza Tanrıçaları. Size sebb'etmiyorum. Starlarınız, burçlarınızın, Şiranız'ın Rabbine kulum. Bugün Teberrüc Gününüz. Qalbleriniz'e içirilmiş bir Icl Sevgisi, Bakara'yı Qurban edemeyeceksiniz biliyorum. Yo, sebb'etmiyorum tanrıçalarınıza, Ateş'in Babası'nadır Tebbe Dileyim. Tabibler Merhem Bulamaz yarenize. Değil mi ki, El ile gelen Düğün-Bayram'dır sizin için. Fatıma Evi'nden bir yare düşmez ocağınıza. Dişi Örümceğin ağlarında, ağlamayı öğrensen ne yazar ey Dişi Karınca. Süleyman tebessüm etmez görecek misin? İmran'a eş olmak nedir bilir misin ey Müennes Kalıp? Cennette ev dilenmek. 8 kapıya isyan, 7 kapıya tama. Dokunmayın dişi deveye. Dokunun Mew-ude'yi metropollerin sokaklarında kölelik mesaisine kurban verenlere. Sorun niçin katlettiniz çocuğu dişiyi? Timsah gözyaşı ile değil, hem ağlar, hem gider gelin ağıtı ile değil. Arşı taşıyan 8 melek tanıktır, arşı titretir, Civitas'a kurban verilen Nisa'nın ağıtı. Yevm-i Furkan günleri vardır sivilizasyonun. Camiamız beridir STK mezbahlarında 8 Mart kıluk halinden.